Selamlar. Telegram'daki videolara, daha doğrusu Telegram'daki sorulara devam ediyoruz. Hocam yaklaşık üç ay önce YouTube'daki videolarınızı izledikten sonra dizi izlemeye başladım. Güzel. Şu ana kadar yaklaşık yüz otuz saat izleme yaptım ve anlama oranımın ciddi şekilde arttığını fark ediyorum haliyle. Ama bir konuda size danışmak istiyorum. Somut ya da eyleme dayalı kelimeleri birkaç kez görünce kolayca ediniyorum. Fakat soyut kavramları defalarca duymama rağmen bir türlü oturtamıyorum. Bunun sebebi nedir sizce? Bu durumu aşmak için nasıl bir yol izlemeliyiz hocam? Şimdi bu konuda tabii somut soyut kelimeler olarak ayırt ettiğimiz zaman yani bu aslında doğal bir ayrımı bize gösteriyor. Yani sen bile kafanda şunu söylüyorsun. Bazı kelimeler somuttur, bazı kelimeler soyuttur. Şunu söylemek lazım. Zaten dilimizde, ana dilimizde bile belli bir yaştan sonra herkes, sokakta gördüğün herkes o soyut kelimeleri edinmiş değildir. Sokakta gezen birçok insan Türkçedeki soyut kelimelerden bir haber geziyor. Yani en azından ciddi bir çoğunluğundan. Dolayısıyla bunlar dilde sonradan edinilen ve herkesin de tamamlayamayacağı noktalardır. Peki Türkçe'de soyut kelimeleri daha çok edinmiş insanlarla daha az edinmiş insanlar arasındaki fark nedir? Dilde ne kadar rafine girdiye maruz kaldıklarıdır hayatları boyunca. Biz zaten çocuklara o yüzden git kitap oku deriz. Mesela dizi izle diyoruz. İngilizce konusunda dizi izlemeyi tavsiye ediyoruz değil mi bu kanalda? Çocuklara niye okulda git Türkçe dizi izle Türkçeni geliştirmek için demiyoruz? Çünkü çocuklar zaten dizi Türkçesini evde, sokakta, okulda yüz bin kere edindikleri için, hayli hayli zaten o konuda o seviyeye geldikleri için dizide geçebilecek her türlü kalıp, her türlü kelime onlara zaten günlük hayatta düzenli bir şekilde maruz kaldıkları için dizi izlemek onlar için boş bir iş. Öyle görüyoruz. YouTube'dan video izlemek onlar için boş bir iş. Çünkü dil anlamında oradan alabilecekleri hiçbir şey yok. E, bilgi anlamında da alabilecekleri bir şey yoksa o zaman bomboş bir iş haline geliyor. Fakat onlara kitap okumalarını tavsiye ederiz. Çünkü kitap okumak demek, kitap demek daha rafine, daha kenarda, kıyıda, köşede duran kelimelerin kullanıldığı, daha sofistike kelimelerin kullanıldığı, bir cümle sarf edilirken on kere üzerine düşünüldüğü, tekrar tekrar icabında silinip tekrar yazıldığı rafine, kaliteli girdidir.
O yüzden onları elde ettikçe biz soyut kelimeleri de ediniriz. Yani İngilizce'de de soyut, soyut kelimeleri elde etmek bir dil seviyesini ifade eder. Yani dilde ilerlemek anlamına gelir. Dilde o noktaya gelmeden de birçok insanın, belki İngilizce öğrenmek istiyorum diyen insanların yüzde altmış yetmişi zaten o soyut kelimelere ihtiyaç bile duymuyor olabilir. Çünkü işte turistlerle muhatap olacaktır iş konusunda ya da işte e, seyahate gidecektir. Günlük seyahatlerinde kullanmak istiyordur İngilizceyi. Tek derdi odur. O zaman tamam. O zaman zaten onlara bile ihtiyaç duymuyor. Ama sen bu soruyu soruyorsan senin ya daha üst bir dile gerçekten ihtiyacın var. Ne bileyim, akademik sebeplerle falan öğreniyorsun bir şey. E, ya da ihtiyacın olduğunu zannediyorsun. O da ayrı bir nokta olabilir. Ama işte işin güzel tarafı zaten sen kendini serbest bıraktığında zamanı geldiğinde her şeyi edineceksin. Yani dil edinimi bilincin dışında olan bir şey. Yani bu soruda bu soruyu duyduğum zaman benim aklıma öncelikle bu problem geliyor. Yani bu soruyu soran bir kişinin kafa yapısında böyle bir sıkıntı var. Dil öğrenmeyi bilinçli bir süreç zannediyor. Dili işte soyut kelimeleri daha iyi edinmek için ne yapabilirim? Yani direkt olarak o soyut kelimeleri tek tek seçerek onlarla ilgili bir şey yapamazsın. Ne yapabilirsin? İşte dediğim gibi kitap okuma falan filan. Ama zaten kitap okumanın dilin sonraki seviyelerinde olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla o zamana kadar beklemen lazım. Çünkü orada doğal bir denge söz konusu. Bu çocukların dil edinimiyle de yakından ilgilidir. Olayı oraya bağlamak istiyordum zaten. Çocuklarla ilgili here and there principle diye bir şey vardır. Burada ve şimdi prensibi. Çocuklarla konuşurken her zaman için burada ve şimdi olan şeylerden bahsederiz. Çünkü bunların anlaşılabilirliği kolaydır, basittir. Orada bir oyuncak varsa, aa bak oyuncak ayıcık kardeş dersin, olar, olar biter. Ya da işte baba gelmiştir, aa bak baba, baba, merhaba baba falan diye böyle annesi öyle yapar değil mi? Çünkü baba gözünün önünde, yani ne olduğunu biliyor. Çocuğun bildiği şeyden konuşuruz. E, yabancı bir dilde çocuk olsun yetişkin olsun sıfır olan bir insan etrafındaki şeylerle bir şeyi anlaşılır kılmak zorundadır. Anlaşılabilir girdi diyoruz ya, girdileri ancak ve ancak zaten gördüğü şeyler, duyduğu, hissedebildiği duyu organlarıyla anlayabildiği, yani somut şeylerle anlaşılır kılabilir. Duyu organlarımızla görmediğimiz, hissedemediğimiz bir şeyi nasıl anlaşılabilir kılabiliriz ki dilin ilk seviyelerinde? Kılamayız. İşte o yüzden, tam da bu yüzden dilde öncelikle, dili zaten kendi haline bıraktığımızda öncelikle somut kelimeleri ediniriz. Sonra o somut kelimelerden soyut kelimelere doğru bir merdiven çıkarız.
Yani o somut kelime basamağı olmasa merdiveni koyacak yer yok. Öncelikle somut. Çünkü neden? Kelimeleri ve dili biz anlama prensibiyle ediniriz. Anlamadan edinemezsin. Önce anlaman lazım. Anlaman için soyut kelimeleri, somut kelimelere ihtiyacın var. Somut kelimeleri anlamadan soyut kelimeleri anlayabilir misin? Anlayamazsın. O yüzden soyut diyoruz zaten. Yani insanın zihinsel, insanı insan yapan olaylardan biridir zaten soyut düşünebilme. Hatta soyut işlemler dönemi diye bir şey var. on iki yaş sonrası çocuklar soyut işlemler dönemine geçmeden zaten soyut kavramları çocuklar bile tam anlamıyla anlayamaz. Yani mesela seçim diyorsun. Seçim işte kısmen soyut bir kavram. Hani çocuk seçim ne demek aslında tam anlamıyla anlamaz. Kutlama dersin, tören dersin. Çocuk onu sadece görebildiği kadar. Onun o soyut anlamlarını kavrayamaz. Hatta hani böyle kısa videolar falan oluyor ya, çocuğa işte anne babalar şey getiriyor. Diyor ki iki ile üçü topladım oğlum. Kaç etti? Kaç etti? <laughs> yedi. Ulan Allah belanı versin tarzında böyle anne babalar e, yeni okula başlayan çocuklarıyla böyle kavgalar ederler. Çünkü anne baba bilmiyor. Çocuğun soyut işlemler döneminde olmadığını bilmiyor. Çocuğa onu anlat, soyut bir şekilde anlatmaya çalışıyor. Çocuk soyut düşünemez. on yaşlarına, on on iki yaşlarına kadar soyut düşünemez. Bunun farkında olmadığın zaman çocukla böyle kavga edersin. Ulan iki ile üç, iki ile üç lan dersin. Aynı şekilde bizim İngilizce eğitiminde de vardır bu. Çocuklara İngilizce eğitimi dersinde hepimiz İngilizce öğretmenleri olarak İngilizce öğretmenliği okuduysak şeyi görürüz. Çocuklara çeviri yapılmaz. Çocuklara gramer anlatılmaz. Çocuklara işte kelimenin karşılığı budur, şöyledir. İşte şunu şuraya koyarsak böyle olur değil mi? Hadi bak, hata düzeltme yapılmaz çocuklara. Çünkü hata düzeltme soyut bir anlayışın eseridir. İşte çocuklarda zaten bu kendi ana dillerinde de böyledir. Yani on on iki yaşlarına kadar. E dolayısıyla biz de on yaşlarına gelmiş bir çocuğun dil seviyesine kadar gelmeden soyut şeylere geçemeyiz zaten. Yani buğday ne demek anlamadan önce, tarla ne demek anlamadan Sovyetler Birliği'nin tarım politikasını anlayamayız. Ha biz yetişkiniz, o yüzden çevirisine baktığımızda anlamış gibi oluruz. Ama dilde onları edinmemiz için öncelikle somut kelimeleri elde etmemiz lazım. Çünkü bize onlar anlaşılır kılınabilir. Diğer şeyler anlaşılabilir, kılınamaz. Tam da bu sebeple, yani biraz önce dedim ya, soyut kelimeleri anlamak için neye ihtiyacım var? Somut kelimelere ihtiyacım var. Oradan şey merdiven dayıyorsun. E, somut kelimeleri edinmek için neye ihtiyacım var? Onun için de gerçek hayat.
Somut materyallere, çünkü neticede her kelime soyuttur aslında. Ama onun dışarıdaki belki hani referansı somut veya soyut olabilir. Masa kelimesi zaten kendisi soyut bir şeydir. Masa dediğinde aklına bir şema gelir. Piaget'in söylediği o şema. Şema gelir aklına. Yani somut bir şey değildir. Belli bir masa da gelmez aklına. Zaten o belli bir masa bile gelse, evdeki masa bile gelse, şu an evde değilsen, yani senin, senin zihninde o evdeki masa. Aslında her şey soyuttur. Ama gerçek hayatta bahsettiği şey somut olabilir. Böyle elle tutulabilir bir şey olabilir. İşte soyutları anlamak için somutlara, somutları anlamak için de e, gerçek somut materyallere ihtiyacımız vardır. Bu yüzden öncelikle somut kelimeleri ediniriz. Ondan sonra soyut kelimeleri ediniriz. Ama mesela işte şöyle bir zihinsel egzersiz olsun diye ek olarak şunu da söyleyeyim. Mesela Türkçe bir metni aldınız. O Türkçe metnin içerisindeki soyut kelimeleri İngilizceleriyle değiştirdiniz. Bunu ChatGPT'ye yaptırdınız mesela. Ne olur? Zamanla o soyut kelimeleri kullanmaya başlarsınız. O soyut kelimeleri edinmeye başlarsınız. Çünkü zaten metnin somut kısmını anlıyorsunuz. O İngilizce kelimeleri onun üzerine inşa edebilirsiniz. Ama böyle bir şey yapmak tabii ki dilin genel edinimi çerçevesinde sağlıklı olmaz. Yani dili biz bir bütün şeklinde almamız lazım. Öyle tek kelime bazlı, işte bunu söylediğimi evde denemeyiniz yani. Öyle bir şey yapmayın. Size uzun vadede zarar verecektir. Doğal bir şekilde, hani önceki videolarda da bahsettik ya, kelimeleri böyle vakumda edinmiyoruz. Tek tek işte bir ağacın yaklaşık iki yüz yaprağı vardır. O zaman iki yüz yaprak toplarsak bir ağaç yapabiliriz gibi bir şey olur. Hayır, o ağaçların, şey, o yaprakların o ağacın kendisinde yetişmesi lazım. Kelimelerin de sizin kendi İngilizcenizde gelişmesi lazım. Böyle taşıma suyla değirmen dönmez. O yüzden yapman gereken sabretmek ve belli bir yerden sonra kitapların, bir kitap böyle sayfasına baktığında onun yüzde yetmiş seksenini doğru telaffuz edebiliyorsan, o konuda rahat hissedebilir konuma geldiğinde, ki bu en az üç yüz dört yüz saat sonunda olacaktır İngilizce'de. Çünkü İngilizcenin yazılışıyla okun-, okunuşu arasında dağlar kadar fark oluyor. İstisnalar çok. Tam bir sistemden bahsedemiyoruz. O yüzden o zaten İngilizce için çok ileride. Onun dışında işte Fransızca, İspanyolca gibi dillerde iki yüz saat olabilir. Bu seviyeye gelene kadar zaten tamamıyla sesli materyallerle muhatap olman lazım. E, altyazı da varsa onun sakıncası yok. O zaten hem altyazıyı hem sesi eşleştirmeni sağlayacaktır. Ama sadece yazılı materyallere geçmen üç yüz dört yüz saatleri bulur. Oraya geçtikten sonra artık yine sesli materyalleri de çok ihmal etmeden biraz günlük oradan da bir doz alarak, çünkü sesli materyal her zaman dilin kendi halidir, yani aslıdır. Biz kitap okuduğumuz zaman bile kafamızda o sesi canlandırırız. Yani felsefi olarak da baktığında zaten dilin kendisi sesli halidir. Yazılı hali onun temsilidir.
O yüzden kafanda onu seslendirebilecek duruma gelene kadar dizilerle falan filan muhatap olman lazım. Sonrasında kitaplara geçmen lazım. Kitaplar daha rafine, daha gerçekçi veya işte podcastler, belgeseller, böyle şeyler de olabilir. Onlar da daha rafine, gerçek, güzel girdi verirler. Oraya geçtikten sonra artık zaten yavaş yavaş soyut kelimeleri de edineceksin. Ama şunu da not edeyim, somut kelimeleri edinmek basittir. Çünkü somut kelimeler basittir. Somut kavramlar basittir çünkü. Ama soyut kavramlar, biraz önce videonun başında da söylediğimiz gibi, zaten insanların birçoğu kendi ana dilinde bile soyut birçok kavramı tam manasıyla edinemiyorlar. Çünkü o bir aynı zamanda bir zeka gerektiriyor, bir dünya bilgisi gerektiriyor ve aynı zamanda binlerce saat rafine girdiye maruz kalmayı gerektiriyor. Yani üç yüz beş yüz saatte somut kelimeleri çok rahat edinip işte çok basit iletişim kurabilecek seviyeye gelirsiniz İngilizce'de. Ama gerçekten akademik böyle seviyeye geleyim, akademik çalışmalar yapayım dünya çapında ve her yazdığım cümle böyle hakikaten ana dilim gibi olsun falan gibi duruma gelmek isterseniz o zaman zaten üç bin, beş bin, on bin, yirmi bin, bunun bir sonu yok yani saat anlamında. Güzel, bu videoda söyleyeceklerimiz bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.